Herkese merhabalar sevgili dostlar. 27 Ağustos Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Kocaeli'de bizleri bekleyen 9 koşulu bir program mevcut. Onun şimdi sizlere tahminlerini sunacağız. Bu arada Ankara programı da kanalımızda mevcuttur. Onu da izleyebilirsiniz. Kanala henüz abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim veya beğeni butonunun yanındaki teşekkürler butonundan destek olalım diyoruz arkadaşlar. Bu videoları yapmaktaki amacımız sizlere yardımcı olmak. Sizlerin desteklerini gördükçe, sizlerin beğenilerini gördükçe biz de daha fazla bu videoları yapmaya devam edeceğiz. Evet, ilk yarış 5 çeyrek geçe 14 handikap 3 çıkar İngilizler 1400 metrede kum piste çıkacaklar. Kocaeli'de ilk koşu olacak arkadaşlar. Bu 9 safkan izleyeceğiz. Tabi burada grupta en çok dikkatimizi çeken ve favori olarak göstereceğimiz safkan 3 numara King Ranger oldu. Kaan Can Gökçe idaresinde aprantisiyle 61 kiloda start alacak olan safkan 33 gün evvel 3.lük elde etti. Bir önceki yarışında kazanmıştı. Kum pistte etkili gidiyor diyebiliriz. 3 numara King Ranger'a burada ilave olarak düşündüğümüz isimler şu şekildedir. 4 numara Mont Ventoux, İbrahim Sefa Söğüt biniyor, 60 kiloda start alacak. Tabi son iki yarışında kötü olmasına rağmen grup müsait olduğu için burada fırsat bulmasını bekliyorum bu ismin. Sizlere bir idmanları göstereceğim arkadaşlar. İdmanlarda dikkatimizi çeken hususlara değineceğim. Bir kere Baba Hunter'ın 38 ve 24-60'lık idmanı iyi gözüküyor. Atın arası vardı. Onu da tekrar gösteririz. Ona rağmen etkili bir idman olduğunu söyleyebilirim. Bir de tabi burada diğer idmanlarda da baktığımızda şimdi 49-60 yapan Winnie Wings var. 6 numarayı görürüz. 9 numara şaşırtıcı bir durumda 50.5-25'lik bir idmanla geliyor ki büyük bir sürpriz olabilecek bir at aslında. Onunla ilgili durumu da şöyle izah edelim en son haliyle arkadaşlar. Şimdi 3 numara King Ranger favori, 4 numara Mont Ventoux ilave. Daha sonra 1 numara Baba Hunter diyorum. Ondan sonrasında 6 numara Winnie Wings diyeceğim. Ve daha sonra daha fazla at yazabilirim diyen varsa 9 numara Fast Victory Line'ı yazabilirsiniz. Efe Korkmaz binecek Apranti 47 kiloda koşacak. Atın idmanını gördünüz. 47 kiloda koşacak. Çok büyük sürpriz olabilir bu at. Bu sene sadece 2 yarış koştu ve atı tam anlamıyla bilemiyoruz. Yani geçen sene de sadece 3 yarışı var. Evet, belki sentetikte çimde gitmiyor olabilir ama yani kum pistte idmanı ortada. İyi bir idman sayılabilir ve bir tane beşinciliği var. Acaba mı dedirtiyor. Büyük bir sürpriz olarak 9 numara denenebilir burada. İkinci koşuya geldim. 6'ya çeyrek kala maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pist yarışı olacak. Burada 11 adet safkan izleyeceğiz. Hüseyin Şimşek idaresinde 3 numara Büsiyem bizim bu yarış için favori göstereceğimiz safkandır sizlere arkadaşlar. 4 yarıştır tabela yapıyor. 3 yarıştır 4. oluyor. Daha sonra Muhammed Mirbilgin'le birlikte Odessa Grade'i 7 numarayı önereceğiz. Bu atta 4 yarıştır tabela yapıyor ve bunların 3'ünü kum pistte Elde etti. Bir tane de ikinciliği mevcut kumda. Bir de sentetik ikinciliği var 20 gün evvel start aldığı yarışta. Arkadaşlar bir de 1.17 derece gören bir safkan Mahmut Turan idaresinde My Bingo 5 numara. Son iki yarışı etkisiz olmasına rağmen bu mesafede iyi bir derece görmüş olduğu için bu atı burada sizlere tavsiye etmekteyim. 5 numara My Bingo'yu da yazabiliriz. Geçiyorum 3. koşuya, saat 6.30'da 6 safkan start alıyor. Şart 5, 3 yukarı İngilizler 1800 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar buradaki favorimiz 8 gün evvel koşup kazanan Muhammed Mirbilgin idaresindeki Six Life 3 numaradır. Daha sonrasında 1 numara Max Bueno son yarış ikinci kalmasına rağmen düşünülebilir ve bir hafta evvel 3. olan bir isim İbrahim Sefa Söğüt idaresinde 4 numara Prens Haldo'yu da tavsiye etmekteyim. Burada Max Bueno da Nevzat Avcı olacak, belirtelim onu. Burada 3, 1, 4 şeklinde bir oyun düşündük diyebilirim. Dördüncü koşuya geliyorum. Saat 7'de şart 4, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pist yarışı 9 safkan start almakta. Arkadaşlar favorimiz bu yarış için 1 numara Silver Sword'tur. 14 gün evvel 3. olan safkan 3 yarıştır tabela yapıyor. Kürşat Yılmaz idaresinde izleyeceğiz. Bu mesafede 1.14.93 gibi etkili bir derecesi mevcut ismin. Daha sonra 2 numara Bonnaro diyeceğim. Bonnaro'ya baktığımızda Mehmet Kaya binecek. Son yarış kötü olmasına rağmen daha evvelki 4 yarış iyi performansı vardı. Bu yüzden cazip olabileceği kanaatindeyim birazcık. Son yarışının kötü olmasından ötürü burada cazip olabilir. Oyun önerimizde yer aldı. 1 ve 2'nin ardından 4 numara Lion Hero. Daha sonra 7 numara Rocket Rock'un bu isimleri de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Uzun araya rağmen 8 numara For Yurdabak'ta bir geniş kupon tercihi olarak yapabilirsiniz bu koşuda. Gelelim 5. koşuya, saat 7.30'da 14 handikap dişi 3 yaşlı İngilizler 1400 metrede kum piste çıkacaklar. Burada 12 adet safkan izleyeceğiz. Bu 12 safkandan arkadaşlar favori göstereceğimiz isim Onur Yıldız idaresinde 4 numara Kınalı Göl'dür. 12 gün evvel kazandığı yarışla birlikte bilhassa dikkatimizi çekmektedir. Daha sonrasında tabi baktığımızda Mustafa Çiçek idaresinde 17 gün evvel ikinci olmuş bir safkan 3-4 Bolt Devil'i görüyoruz. Tavsiyelerimizde yer verdik. 2 numara Pineal Code son yarışlarında bir iniş bir çıkış yapıyor. Bu mesafeyi sever. Mehmet Kaya ile iyi bir sürpriz yapabilir. 2 numarayı da dahil ediyorum oyuna. Başka bir isim burada tuttuğunuz varsa yazabilirsiniz. Ben burada bir sürpriz ilavesi düşünenler için Kadir Tokaçoğlu ile Lennara 11 numarayı da ekleyebileceğimiz kanaatindeyim. 9 numara Lenka'yı bir düşündüm ama vazgeçtim. Onun yerine burada 11 numaraya yöneldim diyebilirim. 6. koşu kısa vade 6-4 yaş Araplar 1500 metre kum pist yarışı arkadaşlar. 9 safkan start almakta. Bu yarışa kadar dikkat ettiyseniz tek vermedik bu yarışta. Çünkü tek geçeceğiz. 3 numara Hilal Zamanı Mehmet Kaya ile birlikte tek diyorum. Arkadaşlar zaten Kaya Kürüsü safkanı Mehmet Kaya'ya da biniyor burada. 33 gün evvel galibiyet elde etmiş bir isim. Son yarıştaki performansıyla tekrardan böyle bir etkili yarış koştuğu performans seviyesinde döndü diyebilirim. 1.44.71 derecesi var. Bu pistte elde ettiği derece bu mesafede etkili bir derece. Tabii mesela yeni sistemin 1.44.61'ini görüyoruz. Onun dışında 1.44.80 yapan bir Sehar var ama ben burada bilhassa kalitesiyle, Mehmet Kaya'nın jokeylik becerileriyle ve 33 günlük bir arayla birlikte gelmesi sebebiyle 3 numara Hilal Zamanı'nın kazanacağı kanaatindeyim. Bu yüzden 3 numara tekliyorum. 3 arkası 5-6 sıralı ikili de yapılabilir. Hem 5'i hem 6'yı arkaya yazıp bir sıralı ikili deneyebilirsiniz. 7. koşu saat 8.30'da şart 5 4 yukarı Araplar 1800 kum pist yarışı olacak. 8 safkan izleyeceğiz bu koşuda. Arkadaşlar bu koşudaki favorimiz 4 numara Bükeç'tir. Bükeç'e rakip olarak 6 numara Ildırlı'yı görmekteyim. Tabii bir de burada Cebi Bey gibi bir gerçek var. Cebi Bey'i de düşünmek lazım buraya. 4-5-6 şeklinde bir 3 atlı küçük kupon olabilir. Geniş kupon için ben burada açıkçası böyle çok büyük bir sürpriz gelirse ihtimali için 8 numara Himayun'a şans verebiliriz diye düşünüyorum. Ya bu tamamen Himayun'un yani 8 yaşında bir at. Geçmişte kazandığı ettiği böyle yarış var. Zaten son 6 yarışta görüyorsunuz hani. Yani son 3 yarışı kötü ama cazip olur. 57 handikap puanında hani böyle bir deneme adına 4. bir at yazabilirsiniz. Yoksa zaten 4 Bükeç, 5 Cebe Bey, 6 Ildırlı bu 3 attan birisi kazanır gibi gözüküyor. Eren Aktuğ, Mehmet Kaya ve İlker Soyad arasında bir mücadele bekliyorum diyebilirim esasen. Tabi 8 numara Himayun burada Burak Akçay'la çok ciddi bir sürpriz yaparsa işte o ihtimali de kovalıyoruz dediğim gibi geniş kuponlarda. 8. koşuya geldim. Saat 9'da Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 metrede kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz 11 adet safkan bulunuyor. Bu koşudaki favori göstereceğimiz safkan sizlere 21 gün evvel ikinci olan Cemal Tun idaresinde 7 numara Gatsi'dir. Daha sonra Mehmet Kaya ile birlikte Freedom Flower 6 numara ve Cemal Paso ile birlikte Esin Güzeli 5 numarayı tavsiye edeceğiz. Bu iki at da 21 gün evvel 3. oldu. 14 gün evvel ikinci olan bir Ali Yıldız idaresindeki Bomber Girl 4 numarayı da önereceğim. Anadolu Vargas'la ekürü start alıyor ki Anadolu Vargas ilk kez kuma çıkacak. Onun da kumda daha etkili gitmesi bekliyorum çime kıyasla. Bu isimleri yazdıktan sonra da son ilavemiz 10 numara Selanik Edası'dır. Sürpriz adayımızdır bu yarış için. 10 numara Selanik Edası'nda yazabilirsiniz geniş kuponlarda. 9. koşuya geldim. Burası 9.30'da koşulacak bir yarış. 16 handikap. Dişilere mahsus yamak bir apranti biniyor. 4 yukarı Araplar 1500 metrede kum piste çıkıyorlar. Arkadaşlar 12 adet safkan bulunmakta bu yarışta. Favori göstereceğimiz isim 2 numara Bediz de Fost'tur. Bediz de Fost'un çok fazla böyle yarışlarda sürpriz yaptığını görmüşüzdür. O yüzden ben burada yine yazmakta fayda görüyorum. Bilhassa da son 2 yarışında birazcık geri kalmasından ötürü burada cazip konuma gelecektir diye düşünüyorum. Hani böyle birinci at çıkacağını zannetmiyorum, onu söyleyeyim. 5 numara Genç Mimar yine sürprizlerin atı. Tabii son yarışlarında artık pek sürpriz diyemiyoruz bu ata. Çünkü çok etkili yarışlar koşuyor. 1.42.67 derecesi var. Derecesi hakikaten çok iyi bu arada bu pistte. Tabii 2023 derecesi ama Ya dediğimiz gibi at sürpriz yapıyor. Yani mesafedeki elde ettiği derece bile sürpriz oluyor. Yani öyle bir isimden bahsediyoruz. Onu da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Daha sonra tabii 12 gün evvel kazanan bir 7 numara İpar var. Kürşat Yılmaz idaresinde bilhassa 53 kiloda çok ciddi bir fark yaratabilir. İsa Yıldırım'la birlikte Atlı Sultan 10 numaraya da dikkat etmek lazım. O da bir sürpriz potansiyeli taşıyor bu kiloda olmasıyla da birlikte. 12 numara Esirgemez'le ilgili de bir düşüncem var. 12 numara Esirgemez geniş kuponlarda düşünülebilir. Çünkü bu atın da 48 kiloda koşacak olması Efe Korkmaz'la birlikte fark yaratabilir. Bir tane daha zaten böyle bir yarış vardı. Yine Efe Korkmaz'ı orada görmüştük yanlış hatırlamıyorsam. 12 numara Esirgemez'le ilgili de bir idmanları göstereceğim size arkadaşlar. Hani çok düşük kiloda ve idman ne durumda diye. İdmanı da arkadaşlar bakın 55. Yani bu at hazır. Bakın dikkat. Bu at hazır. 55 derece görüyor bu at. 48 kiloda bu at çok ciddi bir fark yaratabilir. O yüzden 10 numaradan sonra 12 numarayı da sürpriz denemesi olarak yazabilirsiniz. Ya bu yarış tamamen sürprizlere açık bir yarış. Bu atların aslında birçoğu sürpriz at ama içlerinden bazıları biraz daha favori çıkacaktır haliyle. Biz yine de en mümkün olan favori olmayanları yakalamaya çalıştık. Bu şekilde videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video Ankara tahminleri düzeltiyorum. Yayındadır, izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan destek olalım diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.